Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'ın selamı ve bereketi üzerimize olsun. Lapa lapa kar yağıyor. Gördüğünüz gibi işte. Koyunların bile kapısının önü dolmuş. Allah yardımcımız olsun. Vallahi çok zor. Gördüğünüz gibi koyunlar içeride. Şöyle işte. Geçemiyoruz ki. Daha koyunlara yem vereceğiz. Vay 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 vay. Vay vay vay. Böyle işte gördüğünüz gibi. Allah bize yardım etsin. Allah tüm bu mesleği yapanlara yardım etsin. Fakir fukara vallahi. Çok zor ya. Böyle işte. Al ben temizleyeyim. Heh. Beni çek. Heh. Meto'yu çek. Şunu. Hı. Ama ben bakıyorum ha. Kapının önünü temizleyeyim ki koyunlar rahat çıksın ha. Arkadaşlar. Bir metre. Biraz daha yaksa bir metreyi bulur ha. Eyvallah. Burası koyunların kapısının önü arkadaşlar. Burayı açayım ki koyunlar çıksın yem vereyim. Ay. Koyunların doğumu da başlamış. Daha zor olmuş, daha zor, çok zor. Bu rüzgar hep savurmuş. Karı getirmiş nereye buraya kapısının önüne. Böyle açsam koyun bile çıkamaz dışarı. Hayatta çıkamaz. Mecburi temizlemem lazım. Geçen sene bu kadar kar yağmadı ya. Hele bir bakın ya. Ya Rabbi.
Şöyle yakına gel çek ha.
Sıra hadi, sıra hadi.
Gördünüz. Şöyle işte. Arkadaşlar. Bir sabah uyandım baktım. Koyunlara yem vereceğim baktım. Kar hep yağmış vallahi. O değil ah çadır madırlarımızı kırar ha. Koyunların, koyunların doğumu da başlamış. Şaşırdık kaldık vallahi. Derler Palu'nun kışı sonradan, sonradan kardeş. Kurban olayım vallahi. Gördüğünüz gibi işte arkadaşlar. Hayat çok zor, çok. Zor şartlarda zor yaşam. Koyunlar da acıkmış. Daha bağırıyor artık. Gördüğünüz gibi işte. Öyle. Şöyle ahlanım. Hadi abi. Kral koyunları aç, kapıyı aç, kokudan koyun çıkmaz. Hele gel koyunların kapısını bırak. Koyunlar çıkmıyor dışarı.
Ha, gitmiyor görürsen. Hep. Ne şana? Bakışın ne şana? Hala. Küspe olsa nasıl gidersin? Yürü.